Osmanlı padişahlarının bir gecede yüz kadınla birlikte olduğu yalanını kim uydurdu? Gerçek sayıya ve haremin iç yüzüne inanamayacaksınız. Batılı ressamların hayal dünyasında harem, padişahın gün boyu keyif çattığı bir yer gibi çizildi. Ama gerçek bambaşkaydı. Harem aslında askeri bir disipline sahip, dünyanın en sıkı korunan kız okuluydu. Öyle ki bir cariyenin padişahın yüzünü görmesi bile aylar, hatta yıllar sürebilirdi. Öyle filmlerdeki gibi canım istedi deyip herkesle birlikte olunamazdı. Bu işin halvet denilen çok katı bir protokolü vardı. Padişahın karşısına çıkabilmek üstün bir zeka, yetenek ve yıllar süren bir eğitim gerektiriyordu. Tarihsel kayıtlara baktığımızda abartılan o sayılar hem fiziksel hem de kurumsal olarak imkansızdı. Hatta şaşıracaksınız ama bazı padişahlar ömürleri boyunca tek eşli kalmayı tercih etti. Yani harem bir zevk bahçesi değil, hanedanın soyunun devamını sağlayan ciddi ve politik bir kurumdu. Tarihi gerçekler için abone olmayı unutmayın.